Eve merhabalar. Odamız tatlı. Üstelik de tuvaletimiz güzel, o önemliydi. Odalarımız küçük, şu an size göstereceğiz.
Gösteriyorum.
Ama bir dakika beni göster.
Tuvalet.
Bir şey söyleyeceğim.
Dur bir saniye, burayı devam ettireyim böyle. Duş. Lavabo, arkada tuvalet.
Aynen. Burada bir ayna, orada bir ayna fotoğraflarımız için outfit of the day.
Burada bir ayna.
En önemlisi hani her şeye yakın olmasıydı ki şu an Bakırköy'deyiz.
Bakırköy.
Yani Europe tarafındayız. İstanbul'un Ramada Otel.
Ramada Hotel.
İlk tane yatağımız var.
Burada bir kafe masası.
Çünkü kesinlikle annemle uyumak istemiyordum.
New York'taki otelimize çok benzemiyor mu?
<laughs>
Onun da tuvaleti buradaydı. Aa, burada büyük ayna var Arjin. Bak.
I know.
Hello. Çok yorgunuz ama. Evet, gelelim devam edelim. Şöyle işte iki tane yatağımız var. Şurada çok güzel bir İstanbul tablosu. Burada televizyonumuz. Birazdan bu bagajlarımızı açacağız ve hemen manzarayı gösteriyorum. 23. katta mıydık Arjin biz?
You. O kadar da değil.
Oh yeah, bakın işte burada deniz görünüyor. Çok güzel. Arjin, orada yürüyebiliriz. Yarın sabah kahvaltıdan sonra sahilde yürüyüş yapabiliriz. Ay, şuraya bir oturayım, birazcık muhabbet edelim. Biz Montreal'den Lufthansa'yla Frankfurt'a uçtuk arkadaşlar. Oradan da İstanbul'a geldik. Çünkü fiyatları daha uygundu. Normalde Türk Hava Yolları'yla geliyorduk ama gerçekten çok pahalı. Gittikçe de artık abarttılar, yani abartmaya başladılar. Biletler çok pahalı. 2000 doları geçiyor yani. O yüzden de Lufthansa daha uygundu. 1500 dolara, 1550 miydi? Yani ya 1500'lü ya 1500, 1500. Yolculuğumuz da güzeldi ta ki Arjin hastalanıncaya kadar. Arjin normalde küçükken de hep böyle kulağı ağrırdı uçakta. Arda da öyle ya da işte böyle pikniğe gittiğimizde yüksek dağlara falan çıktığımızda hemen böyle ağrı başlardı. Kanada'da böyle bir sprey var, onu veriyorlar. Burnundan sıkıyorsunuz ve işte uçuştan önce bayağı bir faydası oluyor. Yani eğer sizin de böyle sorunlarınız varsa çocuklarınız için falan bunu araştırıp sorabilirsiniz. Ben de dedim artık büyüdü yani, yoktur öyle bir sorun. Almadım. Öyle bir sprey almadım. Uçak kalktıktan sonra, havalanmaya başladıktan sonra kulakları ağrımaya başladı. Bayağı bir kötü oldu falan. Belli bir seviyeden sonra yavaşladı. Yani başı dönmeye başladı böyle. Gerçekten çok korktum. Anne doktor çağır falan demeye başladı. Böyle bütün uçağın döndüğünü söylüyordu yani. Kulağı bir tarafta, başı dönmeye başladı, midesi bulandı, tansiyonu düştü. Bayağı korktum. Neyse sakinleştirelim falan. Tahmin ettim kulaktan dolayı oluyor, basınçtan. Çünkü sonra dişleri falan da ağrımaya başladı.
Neyse onu atlattık. Epey bir zaman sonra biraz toparladı falan. Ertesi gün, yani ertesi gün dedim işte uçuş 7 saat sürdü zaten. İniş sırasında aynı şey yaşandı. Böyle artık ağlama aşamasına geldi yani. Daha sonrasında da Frankfurt'ta ona gidip kulak damlası aldım. Ama o da işe yaramadı. İzmir uçağı, şey İzmir diyorum, İstanbul uçağında artık iyice kötüleşti ve kustu. Bayağı bir kustu yani. Hiç duramıyordu böyle. Gerçekten çok kötüydü. Ağrı kesici falan da verdim ama hiç fayda etmedi. Yani çok üzüldüm. Kötü bir yolculuk geçirdi Arjin. Şimdi biraz iyi. Onu duşa soktum. Duş alacak. İlaçlarını verdim. Bir de zaten hastaydı işte. 2 gün, 3 gün önce falan hastalandı. Boğazı ağrıyordu, hapşırıyordu. Söylemiştim. Test falan yaptık. 2 kere yaptık. Negatif çıktı. Üşütmüş. Arda da öyle çünkü. Bu da üstüne gelince bayağı çocuk mahvoldu. Şimdi işte ilaçlarını verdim. Bir duş alsın, bir uyusun bakalım. Nasıl olacak artık. Kendine gelir. Ardından da çıkıp bir akşam yemeği yeriz. Ben de çok yorgunum bakın. Gözlerim gitti yani, bayağı yorgunum. Ben de bir duş alırım. Bugün vücut duşu alırım. Saçlarımı daha dün yaptım, tertemiz yani. Yıkamayacağım. Vücut duşu alırım. Ben de biraz uzanırım. Öyle şimdi artık kapatayım. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Arjin'in haberi yok. Teyzesi gelecek. Normalde işte gelemeyeceğini biliyor Arjin. İzni varmış Burcu'nun. 4 mü 5 gün izni varmış. Denk geldi. Gerçekten bir mucize gibi denk geldi yani. Yarın sabah işte 5 gibi falan yola çıkacak arabayla. Ve öğlen, yani öğlen değil de 10-11 gibi burada olacak. Çünkü İzmir'den buraya bir yol varmış. Paralı yol. 4,5 saat sürüyormuş. Gelecek bakalım, Arjin'e çok büyük bir sürpriz olacak. Ben de çok heyecanlıyım onun için. İşte burada Burcu ile birlikte olacağız yani. Daha sonra onun buradan uçuşu var. O gidecek. Ben de arabayı alıp artık İzmir'e arabayla döneceğim. Yani tekrar uçak almayacağım. Bu arada gümrükte şunları aldım. Böyle rüzgar falan geldiğinde yer Haribo aldım. Bir de şöyle yine Haribo'nun başka modelleri. Şu bisküviyi çok görüyordum. Bazı videolarda falan çok merak ediyordum. Kendime aldım bunu. Bunu Arjin'e aldım. Arjin bunun hastası, çok seviyor. Şu minik işte Snickers'lardan, Mars falan karışık olandan. Ve bir tane de böyle bir milk aldım. Zaten orada da Montreal'de de çok çikolata almıştım. O yüzden bu kadar yeter yani. Şunu da babişkoma aldım.
Toplam ödediğim miktarı size söylüyorum. 1057 TL arkadaşlar bunlar. Kuzenim aradı. Kuzenim burada oturuyor. Hazırlanın abla, gelip sizi alıyorum dedi. Biz de hazırlandık. Şimdi çıkacağız.
Haydarpaşa Tren Garı o Funda abla uzun olan yer var ya bak.
Aa, evet evet. Ha.
Şey gibi, kampüs gibi. Orası Selimiye Kışlası.
Evet. Okey.
Aynen.
Haydarpaşa'ya geldim. Lale ile Isparta'dan biz buraya şeyle geldik.
Gördüğün yer harem.
Trenle, biliyor musun?
Öyle mi?
Tabii üniversitedeyken. Trenle gelip Isparta'da okudum.
Isparta'da mı okudun?
Buraya gelip buradan inmiştik.
Cami. Bak gözüküyor yani, minaresi
Kumpirciler Caddesi.
Bak şuradan görünüyor cam.
gözüküyor.
Aa evet evet gördüm.
Ortaköy Camii orası.
Evet, şimdi kuzenlerle yemeğe geldik. İnşallah yer vardır Emre.
Biraz kalabalık gibi duruyor.
Seda merhaba.
Selam.
Say hello. <laughs>
Emre. <laughs> Oh wow, manzara çok güzelmiş gerçekten.
Ben de buradan
Sen de mi buraya gittin?
Ya burada aslında eskiden şey vardı.
Aa, şuradan şöyle çek. Yok, çekim hiç kalkma.
Eskiden bu dana madalyon vardı.
Görünüyor zaten.
Çok güzeldi. O yok artık.
Evet, manzaramız harika.
İyi Allah'tan bak eskiye dönmüşler.
Şimdi o bina neydi? Şu uzun olan?
Beyler.
Seda.
Ha şey mi uzun mu?
Ha, ha.
Şey Çamlıca Kulesi.
Kulesi. Okey, yeni yapıldı yani o.
Tabii tabii yeni yapılan.
Yani yeni derken
Ha. 2 senelik.
Okey. Restoranı falan var.
O eskiden hatırlar mısın sen?
arada bir sen bakıyorsun benim hikayelere de.
Çamlıca'da şeyler vardı.
Bir gitmiştik oraya tepeden.
Evet. Aa evet, bir yere gitmiştiniz. Orası mı?
Hatırlıyor musun? Eskiden böyle bir sürü Çamlıca'da televizyon antenleri vardı. Antenli kuleler vardı.
Hatırlamıyorum ya.
Onların hepsini şu an orada topladılar. Şu an o aynı zamanda o televizyon radyo vericisi var.
Okey. Okey, verici. Güzel.
İçinde de müze gibi şey yapmış. Sinema salonu falan vardı. Biz gitmedik de.
Okey. Evet, köprünün ışıkları açıldı. Saat 9'da açılıyormuş. Wow, çok güzel görünüyor.
Geniş açıyla çekiyorsun da o yüzden. Şurası biraz az. Ama ince orta.
Yıldız Tilbe'nin konseri Kuruçeşme Arena'daymış şu anda ve sesi de geliyor.
Ama belki görüyorsun.
Ay, işte bilmiyorduk. Bilseydik önceden program yapardık.
İbrahim. Aa, burası ne?
Burası hep şey, bunlar hep şeyci ya, nargileci.
Gece kulübü.
Ya işte şeyin bilirsin, yolda gideriz içerken.
So. Oo, zaten Arjin bu duruma bayılır. <laughs> Arjin Starbucks
Şey,
Starbucks seviyorsun değil mi?
manyağı zaten.
Türkiye'nin en güzel Starbucks'ı deniz.
Bebek sahildeyiz değil mi gençler? Yalan olmasın. Bebek mi?
Ortaköy'le Bebek, Arnavutköy sahildesin.
Ortaköy, Arnavutköy. Okey.
Aynen, tam ortası.
Evet, buradan da köprü muhteşem görünüyor. Şimdi yemek sonrası Starbucks'a geldik. Kahvelerimizi alacağız.
Yukarı mı aşağısı mı? Burası buradan direkt.
Evet, deniz manzaralı Starbucks tabii ki de muhteşem.
Starbucks.
Evet, gerçekten çok güzel bir Starbucks'mış ama.
Aynen, Türkiye'nin en iyi Starbucks'ı.
Tam, aynen. Çünkü tam denize sıfır. Mükemmel bir teras oturma yeri var. Muhteşem. Şöyle. Şurası.
I love.
Tabii kalabalık olduğu için biz bugün oturamıyoruz maalesef. Biz gidiyoruz.
Oldu. Bak bizim ev burası Funda abla. Burada oturuyoruz biz.
Şu bina mı?
Şu.
Bura, bu site.
Burası site komple.
Aa, çok güzel.
Altı AVM, barlar var.
Tuzla Port. Süper.
Soldaki blokta oturuyoruz.
Vallahi çok güzel. Evet, şimdi tekneye geldik. Burada bir kahve içeceğiz. Serinledi hava.
Evet. Bura biraz daha istiyor.
Çok güzel. Şurada aqua park.
Merdiveni nereden?
Şimdi <laughs> Emre ile Seda atladılar. Binmek için biz atlayamıyoruz. Ya atlanır ya. Açma, açma. Vallahi atlanır.
Hiç kullanmadık, belki ondandır. İnsan düşecek.
Hiç gerek yoktu.
Oh my, o kadar ekstrayız ki.
Arjin çok basit aslında. Uzaktan öyle görünüyor. Emre hiç açma. Beni dinle.
Açıyor bile, bir şey olmaz.
Seda artık bir kahve içeriz. Bu güzel teknede.
Aa tabii ya. Hatta içki varsa <laughs> alkol de olabilir.
Arjin ayakkabılarını çıkar, terliklerini tatlım. İyi akşamlar bu arada.
Hüseyin, Funda abla, Funda abla kuzenim.
Hoş bulduk.
Hüseyin bizim arkadaş.
Teşekkür ederim.
Olmadı onlar ya.
Niye?
Ben beğenmedim gerçi de. Ya şey, site önceki halini sen bilmiyorsun. İki tane deri koltuk vardı.
Süt var mı?
Burası çok genişti.
Aa, okey. Dar mı?
Şu an hani daraldı bence.
Daralttı mı? Ha.
Şey, Türk kahvesi mi yoksa latte vesaire cappuccino hangisi?
Evet, aha, aynen. Türk kahvesi olmasın. Latte ya da cappuccino olabilir. Mutfağı da güzelmiş. Geniş bayağı.
Bayağı büyük.
Hı. Gerçekten.
Emre sen?
Evet, makinamız da güzel.
Aynı yani herkes ne içiyorsa ben de.
Şurada oturması çok güzel.
Emre'nin yeri orası.
Hmm, çok güzel.
Kaptan Köşkü bak. Hüseyin orada mı?
Şu aşağı dışına açıyor.
Aynen, burası çok güzel.
Burası şey ya, en keyifli yer.
Hmm, vallahi. Buralar cam.
Ha, hepsi cam.
Evet.
Normalde işte gündüz olduğu zaman şey karşıya falan geçiyor.
Buradan da mı aşağıya gidiliyor?
Tabii orada 3 tane oda var.
Wow, gidebiliyor muyuz?
Tabii tabii git git.
Evet, şöyle bir tekne turu da yapmış oluyoruz. Şurada bir yatak odası kocaman. Banyo mu var?
Aha.
Her odada da mı var?
Tabii hepsinde var.
Wow, açsana ışığı bir. Vallahi çok güzel. Koskocaman banyo, duş. Harika. Emre, oradan yoksa su mu görünüyor? Deniz mi görünüyor?
Ne abla?
Şuradan.
Nereden?
Şuradan. Yok değil mi?
Deniz orası.
Deniz mi?
Yok yok, deniz deniz. Orası da deniz.
Ha, ama hayır, bu biz altta değiliz değil mi?
Işık yansıyor. O da yok, altı değil.
Suyun altında değiliz henüz. Ha, okey.
Tam şu an su seviyesine yakınsın.
Tamam, anladım. Kocaman oda. Mis gibi vallahi. Al burada iki kişi.
Orada orası var. Orada da yine aynı şekilde banyosu, tuvaleti var.
Wow, çok büyükmüş.
Tabii bir prizma da burada var.
Aynen. 2, 4.
Aynı odada.
Burada da var.
Şey ya böyle.
Burada da bir oda.
Aynen birbirlerine kopyası.
2, 4, 6. Şu an 6 yatak.
6, 2 de artı 8. Salonu yani 10-12 kişi çok rahat yatar burada.
Wow. Çok rahat. Gerçekten burası da Kaptan Köşkü. Arjin.
Aynen.
Wow.
<laughs>
Kaptan Köşkü'ne seni alayım. <laughs> Arjin çok büyük.
Zor mu kullanması?
Gerçekten çok büyük.
O zaman sen tour
Bunları biraz zor.
Hello.
yapmalısın.
<laughs> Teşekkürler.
Sonra bana göster.
Aşağıya mı? Gel bak.
Ya. Kleenex var mı?
Çok büyük ya. Gerçekten. Kaç metre bu?
30.
Wow. Muhteşem. Özellikle tam bu uç kısım.
Orası da şey işte Marina'nın AVM kısmı. Binada.
Nem düşmüş. Baksana şuraya.
Bugün düşmüş. Normalde hep yapmıyordu.
Bayağı. Ha.
Yağmur çamur yağdı ya bir iki.
Şimdi bu teknenin fiyatı ne kadar ya?
Yani Amerikan doları hesaplarsan abla 2 milyon 600 bin.
Hemen hemen. Wow.
Oh my god, burada spa mı var?
Ya.
Oh my god.
Jacuzzi.
Her şey var resmen bu teknede.
Evet. Eve ihtiyacın yok bu olduğu zaman.
Yani burada partiler bitmez.
Bak çok dehşet
Çok güzel
Aa
bir müzik sistemi
gerçekten.
evet, spa.
var.
Orada teknesi var.
Izgara barbeküm var.
Çok güzel gerçekten.
Orada span var.
Bu ne Emre?
O şey Zodiac Winch abla, arkadaki botu onunla indiriyorum denizden.
Okey. Ha, onunla indiriyorsun.
Aynen.
Okey, bu spa.
Burada jacuzzi var, spa var.
Oh.
Orası güneşlenme alanı yine.
Ve bu nasıl?
Oh, çok iyi ya.
Ön taraf yine güneşlenme alanı.
Aa, burada da ikinci bir mutfak, barbekü.
Tabii.
Süper.
Tek geliyor mu?
Tabii. Güneşliği. O zaman yani hem buradan hem aşağıdan tekneyi.
Tabii ben ağırlıklı mesela yanaşırken ederken dar yere girerken burayı kullanıyorum.
Hı hı.
Uzun yola gideceğim zaman aşağıya güneş rahatsız ediyor.
Okey. Aşağıya.
Engel bir şey yok değil mi? Yok abi.
Çok güzel be.
Nereye kadar gidebiliyor?
Muhteşem.
Nereye kadar gidebiliyor bununla? Evet, bitti günümüz, eve dönüyoruz arkadaşlar.
Tabii ben inebilirsem döneceğiz. Çok güzel bir gece geçirdik valla. Tamam, sağ salim de indim. Kahve için çok teşekkür ediyorum hayatım.
Ben teşekkür ederim. Afiyet olsun. Aman. <laughs>
Aman aman. Şimdi eve gidiyoruz, artık uyuyacağız. Saat 1 oldu. Güzel bir gece geçirdik. Gezdik, tozduk, geldik teknede de kahvemizi içtik. Artık uyuma zamanı. Herkese iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Emre iyi geceler.
İyi geceler.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Evet, bugün biz Seda'larda kaldık ve bakın kim geldi. Sürpriz. <laughs> Hoş geldin. Günaydın Emre.
Günaydın abla.
Burcu geldi.
Yapmış.
Evet.
Sabaha karşı çıkmış yola.
4.30'da yola çıktım. 4 saatte İstanbul'a vardım.
Evet.
200 200.
<laughs> 200 200 basmış gelmiş Seda.
Günaydın.
<laughs> Burcu Hanım herkese sürpriz yaptı bu sabah.
Aynen.
<laughs> Uyuyorduk, uyandırdı. İyi ki geldin, hoş geldin bebeğim.
Hoş bulduk. Sen hoş geldin.
Şimdi Seda'nın evi de çok güzel valla. Bakın şöyle. Hatta manzarayı göstereyim. Dışarısı çok güzel. Hazırlanıp şimdi kahvaltıya çıkacağız hep birlikte. Şöyle dışarısı muhteşem, çok güzel bir site. Şöyle şurada da çok güzel bir yüzme havuzu var. Burası Tuzla Marina. Tuzla Port, pardon, Tuzla Port'muş. Şöyle çok hoş bir yer. Hava da kapalı ama normal sıcak. Yani şu an tam Kanada havası açıkçası. Hadi birazdan kahvaltıda görüşürüz. Ay Seda da bugün çok tatlı oldu. Biz de yanında çok sönük kaldık ya.
Sizin için. Ben karaları bağlamışım zaten, simsiyah aşağı.
Bak şu an kameradasın. Merhaba. Karaları bağlamış.
O ne demek ki?
Seda tatlı Seda. Hadi.
Onu unuttum maşallah.
Burcu'nun arabasındayız. Hello.
Hello.
Artık bu sene biraz daha rahat olduk vloglarımda.
Bak geçen sene çok rahattı anne.
Hiç rahat değildi vallahi.
Yok.
Geçen sene çok kastım.
Çok kasıyordu.
Öyle gözükmüyordu ama.
Öyle canım. Hello Seni görmedik bugün hiç.
Baktığımızda normal gözüküyordu. Hello. Ve dünkü aynı şeyimizi giyiyoruz anne.
Evet, çünkü bugün Emre'lerde kaldığımız için aynı kıyafetler <laughs> devam. Devam ki.
Malum İzmir'de değiliz evimizde.
Yani otelde Emre'ye 2 saat uzaklıkta bir yer olduğu için artık bugün bizi aynı kıyafetlerle idare edecekler. Burcu'yla da aynı siyah giymişiz.
Şimdi nereye gidiyoruz? Çok samimi, çok yakın bir arkadaşım.
Starbucks'a.
Yani benim üniversiteden arkadaşım Lale. Onu alacağız evinden ve hep birlikte kahvaltıya gidiyoruz. İstanbul'un trafiği zaten dehşet bir şey yani. Pendik, Gökçen, Edirne.
Mesela şu an
Ne olmuş burada be?
İzmir'de miyim, İstanbul'da mıyım bilmem.
Bilmem.
Polisler çığırtma yapıyor.
Şu an.
Bodrum'a da gittik beraber. İstanbul'da da yaşadık. Sorun şehirlerde değil.
Doğru açtım kapıyı.
Merhaba.
Güneş gözüm olmuyor, bakamıyorum da.
Teyze bunları nereye koyalım?
Oy Allah'ım. Şükür kavuşturana. Yıllar sonra. Evet. Nasılsın? Ne haber? İyiyim. Sen nasılsın?
Oh, ne güzel, ben yanıyorum. Ay güzelliğe bak.
Selam. Merhaba, hoş geldin ablacığım. Ayşe, merhaba tatlım.
Merhabalar, bir dakika.
Tamam tamam, hiç şey yapma.
Anne, teyze bunları nereye koyalım?
Gel sonra da görüşürüz. Keşke o da gelebilse.
Vallahi Güven de iyi.
Gelemiyor Alp ayrı.
Maalesef gelemiyor. Ama inşallah biz gittikten <laughs> sonra da o gelir.
Geçen sene geldi.
Geldi. Hı. Şöyle çok güzel bir yere geldik. Hello. Daha önce gelmiş miydin Seda?
Evet gelmiştim.
Ha.
Şimdi hatırladım.
Ha. <laughs>
Manzarası çok güzel.
Vallahi buradan öyle görünüyor. Serinmiş de biraz burası. Kızları da şöyle uzaktan bir çekiyorum. <laughs> Çok güzelsiniz vallahi hepiniz.
Biz turist olduğumuz için oraya gidiyoruz.
Oo.
Ne olduğun için? <laughs> Turist.
Biz turist olduğumuz için evet, biz en iyi manzaralı yere gidelim. <laughs> Arjun.
Ve teyzem buraya gelsin.
Gelsin. Öyle yapacağım ama.
Yedin mi?
Burcu şey yapsın.
Hı hı.
4 saatmiş zaten. Oradan giderim. Ay menemen daha pişiyor hala.
Evet.
Şey, toprak değil mi onun şeyi?
Hmm.
Evet. Şöyle bir kahvaltı.
Açılıyor mu?
<laughs> Irmak bak seni yakaladım şimdi. <laughs> Evet şimdi kahvaltımızı yaptık. Ayrılacağız buradan.
Evet.
Nasıldı kahvaltı?
Çok güzeldi. <laughs>
Çok güzeldi. Hepimiz yemeği çok seviyoruz. O yüzden harikaydı.
Evet. Bol bol ekmekleri tükettik yani resmen.
Manzaramız da güzeldi.
Benim için dostumu görmek güzeldi. O yüzden her mekan güzel.
Ay canım benim, değil mi? Her yer güzel yani.
Evet, her yer güzel.
Kuru bir çay da içseydik değişmeyecekti bu.
Aynen.
Şimdi Lale ile ayrılacağız çünkü biz buradan diğer tarafa geçeceğiz. O yüzden bebeğim. Oy canım benim. İnşallah yine görüşme fırsatımız olur.
İnşallah.
Belki bir gün Kanada'ya gelin Lale.
İnşallah. İnşallah.
Bak belli olmaz. Olacak belki de.
Belli olmaz. <laughs> Kısmet.
Bebeğim. Hadi kendine çok iyi bak.
Polis seni durduracak vlog çektiğin için.
Babana selam.
Yok yok şey.
Şimdi Sultanahmet'teyiz. Hava çok sıcak. Arabayı bıraktık, yürümeye başladık bakalım.
Yürüm bir şey yapmadan,
Normal yorulman. Yatmadan araba sürdün.
gezmeden yoruldum.
Ondan sonra da yine uyumadan gezmeye çıktık. Tabii ki de yorulursun. Normal yani. Evet, burası Topkapı Sarayı fakat kapalı olduğu için salı günleri o da bize denk geldi. Kapalıymış. Giremedik. Rica ettik ama kesinlikle almadılar. Şimdi şeye gidiyoruz. Ayasofya. Şimdi Sultanahmet Camisi'ne geldik değil mi kızlar? Türbesi mi?
Anlat. Niye 1000 ton mezarlık var?
Hepsi başka şehzadeler, yani başka erkek çocuklar.
E bunlar küçük.
Çocuklar bunlar, şehzadeler. O büyükler, padişahlar.
Gerçekten küçük. İçindeler mi?
Bunlar da çocuklar.
Okey, yani tüm aileyi buraya gömmüşler.
Evet.
Gülme.
Etek giymiş.
Çıplak. Kafamı örtememişim. Şu an Sultanahmet'teyiz ve kafamızı kapatmamız gerekiyormuş. O yüzden bu haldeyiz. Arjin'i göstermem lazım. Arjin'e bir de etek giydirdiler. Böyle. Tadilat olduğu için hiçbir şey görünmüyor gördüğünüz gibi. Ve korkunç derecede ayak kokuyor. Buradan hemen çıkıyoruz.